Hemen hemen altı ay önce burada gizemli bir diziden bahsetmiştik. Hatırlayanlar bilir.
Kübra.
Kübra'nın birinci sezonunun muhabbetini bu kanalda yapmıştık. Bu arada kanal demişken Netflix'in kendine göre anlayamadığımız bir takvimi var. Bir algoritması var herhalde. Çünkü normalde bir dizi olur, yayınlanır. Yabancı bir dizi. En az bir on on iki ay, belki bir yıl sonra yeni sezon yayınlanır. Ama burada ikinci sezon altı ay geçmeden yayınlandı. Bunu biz Hakan Muhafız dizisinde de görmüştük. Yani dört sezonu bir buçuk senede göstermişlerdi. Bu da Netflix'in kafalardaki binlerce sorusundan sadece gizem vardı, merak etme vardı. Hep merak ediyorduk acaba bu nedir, ne değildir diye. Sonunda yapay zeka olduğunu anlıyorduk Kübra'nın. Orada bir böyle bir sonraki bölümü, bir sonraki adımı merak etme vardı. Orada da çok eksiklikler vardı. Orada o birinci bölümde bahsetmiştik. Burada o gizem de yok artık. Yani çok böyle gizemcikler var. O da bizi böyle çok tutmuyor ekranda. Böyle sıkılıp ben bu bölümü yapmayacak olsaydım ikinci bölümde hiç olmadı, üçüncü bölümde izlemeyi bırakırdım. Yani şurada biraz anlaması zor. YouTube'daki fragmanın şeyine bakıyorsun, iki milyon izlenmiş. Netflix reytinglerden, rakamlardan memnun. Demek ki bu bir pazarlama stratejisi. Yani Çağatay Ulusoy'un taraftarları, fenleri çok. Onlar çok merak ediyor. Zaten alttaki yorumlara baktığında onları da görebiliyorsun. Başka dillerde, başka ülkelerden insanlar, Türkiye'den de insanlar Çağatay Ulusoy'un ekranda olmasının yettiğini düşünüyorlar. Aslında bu dizi kötü bir hikaye değil, kötü bir senaryo değil. Burada biraz yönetmenlik başarısızlığı var bana göre. Çünkü anlattıkları şey bize geçmiyor. Şimdi ondan bahsedeceğiz ama Netflix istediği şeye ulaşamıyor, ulaşıyor. İnsanlar da, insanlar da şöyle yargılayamayız. Ya bunu mu seviyorsun falan diyemeyiz tabii ki. Günün sonunda hoşnut oldun mu, hoşuna gitti mi ona bakmamız lazım. Bu da öyle bir dizi. Çok insan sevdi, çok insan da sevmedi. Böyle şeyler de olabilir. Gelin bu dizinin pozitif ve negatif yanlarını konuşalım. Önce pozitif yönlerden başlayalım çünkü çok yok. Birincisi güç zehirlenmesi. Bu güzel anlatılmış ama güzel işlenememiş. Çünkü biliyorsunuz Anadolu'da bir söz var. Bir şey oldun, yürüyüşün değişti. İşte kaşın gözün ayrı oynuyor. Gerçi onu başka söylüyorlar ama burada da güç zehirlenmesi çok iyi görüyoruz. Sadece Semavi'de görmüyoruz. Devlette de görüyoruz. Emniyette de görüyoruz. Bu da çok önemli. Aslında hani böyle niyet güzel. Hani diyor ya,
Fikir güzel, mekan güzel.
yemezler yani. Böyle çok anlayamıyorsun Semavi'nin verdiği kararları. Yani böyle bir seyirciye geçmeyince yaptıkları işler biraz böyle havada kalıyor. İkincisi de bu devletin içinde ya da kurumlarda bu semavicilerin olması. Bu kült grubu bir böyle bir artık tarikat da diyemiyoruz. Çünkü çok böyle hani Allah'ın emirlerini yerine getiriyoruz diyor ama çok böyle dinle, diyanetle çok alakaları yok. Yani o şekilde bir hani dini bir grup değil de başka bir şekilde olsa sanki daha iyi olurdu ama burada öyle anlatılmış. Yani işte dini bir grup, işte devlette Emniyette, oralarda buralarda adamları var. Çünkü ne yapacak? Kaçacak, diziye biraz aksiyon gelecek. Yakalanırken kurtulacak falan filan. Bu mantık iyi ama bunu da biz çok iyi anlayamıyoruz. Çünkü zaten birinci sezonda da bunu bize şey yapamamıştı. Yani tam olarak insanlar nasıl semavici oldular, nasıl bu şey büyüdü sadece söylendi. Hani bir ekran açılıyor, diyor hoş geldiniz, yeni görevleriniz hayırlı olsun falan diye. Güzel, güzel mantık ama biraz daha iyi işlenebilirdi. Şimdi negatif taraflarından bahsedeceğim. Yani bu oyunculuklara gelince zaten beklentimiz düşük. Böyle bir e, Hamletler, Shakespeare'ler, böyle bir oyunculuklar beklemiyoruz tabii ama ya bu bilgisayarcı çocuk Berk'in karakteri nedir öyle yani? O aşırı aşırı oynamalar, böyle sanki ortaokul müsamerelerinde kötü karakteri oynayan çocuklar gibi bağırayım, güleyim, kahkaha atayım, araya İngilizce bir şeyler koyayım ki niye ülkemden nefret ediyoruz anlayın diye falan sahneler. Ya hiç olmamış ya. Arkadaş tamam, sen en kötüsün, sen en dahi bilgisayarcı sensin, tamam anladık yani.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Böyle mi anlatmak lazım? Arkadaş böyle biraz böyle derinden böyle bir sinsi sinsi olsan, böyle seni bir görsek, böyle iki tane kod yazsan ortalık karışsa. Ya Kübra'yı ben yarattım. Tamam o zaman ben dedim Kübra'yı ben yarattım hadi. Neyse, birinci sezonda gizemle başlayan, ikinci sezonda aslında anlatmak istediği şeylerin çok iyi olduğu, hani böyle güç zehirlenmesi, son bir iki bölüm yani fena değil. Orada böyle itiraf etmesi, ya aslında ben böyleyim, şöyleyim falan. Bunlar çok hoş. Ama ortası da iyi doldurulsaydı gerçekten çok iyi bir dizi olabilirdi. Neyse, Çağatay'ı da inşallah bir gün dört başı mamur bir yapımda görürüz niyetiyle bölümü de bitiriyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.